Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev ortamında nasıl tesbih yapılır ve tesbih yapmak için gerekli malzemelerimiz nelerdir? Bunları göreceğiz. Bir de kısaca sizlere kendi tecrübelerim ile yapmış olduğum ve şu anda da taslak aşamasında olan bir tesbih üretim seti bulunmaktadır. Kısaca da bundan bahsedip konumuza döneceğim arkadaşlar. Tesbih yapmak için özellikle imame yapma kısmında kendi kullanmış olduğum mini torna makinesi bazen zorlayıcı olabiliyordu. O yüzden aynalı bir torna ürettim arkadaşlar. Aynı zamanda zımparalama ve cilalama yani polisaj makinesi de ürettim. Delme ve kesme için de ayrı bir makine üretim aşamasında şu anda ve uygun bir şekilde çok da fazla ticari kaygı gütmeden yani hobi yapacak arkadaşlarımıza ulaşılabilir bir şekilde sunmayı hedefliyorum. Bundan sonra da arkadaşlar kısaca şöyle bir göstereyim sizlere. Bu torna makinesini aynalı bir şekilde ürettik. İçerisinde kasnak ve kayış sistemi bulunmaktadır. Karşı puntası da bu şekilde ayarlanabilir bir şekilde tasarımını yaptık arkadaşlar. Burada da polisaj ve yani cilalama ve zımparalama yapıyoruz. Burada sizlere uzun uzun bunu anlatmayacağım. Tabii bunun için ayrı bir e, video çekmeyi planlıyorum. Şimdi tesbih yapmak için diğer gerekli konumuza dönelim arkadaşlar. Evvela kehribar malzemesinden başlamak istiyorum. Kehribar, damla kehribar, sıkma kehribar, ateş kehribar gibi isimlerle adlandırılır arkadaşlar. Hepsinin farklı özellikleri vardır. Ve bu malzemeler her türlü boyutta olabilir, renklerde olabilir. Şu, hal, şu halde sizlere göstereyim. Yeşil hareli bir arkadaşlar sıkma kehribar. Kırmızı bir bakalitimiz var. Burada bir miskevi hareli kehribarımız var. Çekoslovak dediğimiz arkadaşlar çok fazla tercih edilen Çekoslovak. Yine burada miskevi malzemelerden arkadaşlar bu şekilde bulunmakta. Bu malzemeler konusunda da dileyen arkadaşlara yardımcı olabilirim. Arkadaşlar tesbih yapmak için birçok çeşitte malzeme bulunmaktadır. Hepsini bir arada temin etmek bazen zor olsa da bir kere temin ettikten sonra uzun süre aynı malzemeyi zaten kullanıyorsunuz. Bu malzemelerde de yine ihtiyacı olan arkadaşlara yönlendirme yapabilirim. Şimdi sıralama olarak hangi malzemelerin bizde olması gerekiyor? Bunlara başlayalım. Evvela kendinize göre, bütçenize göre bir torna makinesi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu internette arat-, arattığınız zaman mini torna makinesi diye bulabilirsiniz. Genelde bu malzemeler arkadaşlar salgı yapar. Benim torna makinemde bir salgı çıkmadı. Uzun süredir de kullanıyorum. Şansınıza kalmış ama bulabiliyorsanız daha çok el yapımı olabilir ve benzeri malzemelerden de kendiniz temin edebilirsiniz. Bir torna makinamız olacak.
Daha sonra arkadaşlar tabii ki kehribarımız olacak elimizde. Kehribar malzemeden gidelim arkadaşlar. Kehribar malzemeyi farklı ebatlarda ve boyutlarda alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin farklı kalınlıkları var. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar çeşitli kesme yöntemleri var. Evvela bu malzemeyi istediğimiz bir biçimde kesmemiz gerekiyor. Şimdi bu malzemeyi aldık ve hangi ebatlarda bir tesbih yapacaksak arkadaşlar, bu ebatlar da tabii önemli. Bir oran var burada. Mesela yedi milimetre eninde olan bir tespihin uzunluğunu on yedi milimetre yapamazsınız veya beş milimetre yapamazsınız. Yapsanız da belki çirkin bir görüntü olabilir. İşte daha çok altıya on, yediye on bir, altı buçuğa on bir buçuk gibi ölçüler kullanılıyor arkadaşlar sıklıkla. Bu malzemeyi aldıktan sonra arkadaşlar nasıl keseceğinize kendiniz karar vereceksiniz. Ya bir kesme makinesi alabilirsiniz. Dediğim gibi biz de bir kesme makinesi üretim aşamasındayız şu anda. Ev ortamında çalışmasına uygun olacak şekilde. Ya şu şekilde bir testere, mini testere bulup arkadaşlar hırdavatçılardan alabilirsiniz. Ve bir de bu şekilde mini mengene arkadaşlar. Biz ev ortamında çalıştığımız için her türlü malzememizi hem uygun fiyatta olması için hem de zaten çok büyük bir atölye ihtişamında çalışmadığımız için bu tür malzemeler bize gayet yeterli olabiliyor. Bu şekilde mengeneye malzemeyi bağlayarak bu şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Veya torna makinenize şu şekilde kesme diskleri bağlayarak kullanabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde daha ince bir kesim ve hassas kesim yapmak istiyorsanız mini kesme diskleri var arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Kestikten sonra bu malzemelerin de iyice küçülttükten sonra nasıl bir hale getireceğiz? Yani nasıl bir model işleyeceğiz? Onu belirlememiz gerekiyor. Ben daha çok kapsül model, beyzi model, kesme model yapıyorum arkadaşlar. Bu modeli belirledikten sonra bu ölçüye getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra zımpara flapı yapmamız gerekiyor. Polisaj makineniz yoksa eğer, ben şöyle bir sert malzemenin veya bir sert plastik malzeme de olabilir. Böyle bir metrik dört, metrik beş bir vida ile pul kullanarak arkadaşlar sert bir malzemenin yüzeyine kalın bir zımpara yapıştırdım arkadaşlar. İlk kırma aşamasında kalın bir zımpara olması gerekiyor. Örnek verecek olursak da şöyle göstereyim. Nasıl bir hale getirmemiz gerekiyor? Şöyle olan bir malzemeyi arkadaşlar şöyle bir zımpara flapı yapacaksınız. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Torna makinesine taktıktan sonra şu hale getirmeniz gerekiyor. Bakın bu yuvarlatılmış, köşeleri kırılmış ve istediğimiz ebatlara uzunluk olarak, en olarak getirilmiş bir malzeme.
Malzememizi bu şekilde yaptıktan sonra da arkadaşlar bunu delmemiz gerekiyor. Delme konusunda da tabi birçok milimetrede delme uçları var arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlara bir milimetrelik uçları tavsiye ediyorum. sıfır altı, sıfır yedi, sıfır sekiz, bir milimetre, bir nokta iki milimetre istediğiniz ölçülerde delme uçlarıyla delebilirsiniz arkadaşlar. Bu malzemeyi daha sonra deldiğiniz zaman arkadaşlar malzemenin artık tornada bir mile takılması gerekiyor. İsterseniz böyle konik miller satılıyor arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için böyle konik milin üzerinde elmas frezelenmesi var arkadaşlar. Kaymaması için yapılmıştır. Veya arkadaşlar bu şekilde ben enjektör milinden yapmıştım. Çok sert ve uygun bir malzeme, dayanıklı bir malzeme. Ben bunu kullanıyorum sıklıkla. Bu malzemeden de kendiniz konik mil diye geçer alabilirsiniz. Taneyi habbe diyoruz arkadaşlar. Taneyi artık delimini bittikten sonra konik mile takarsınız arkadaşlar bu şekilde. Taktıktan sonra torna makinesine yerleştirip istediğimiz ölçüye getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Malzemeyi de artık işledikten sonra zımparalamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada sekiz yüzlük ve bin iki yüzlük zımparamız var arkadaşlar. Yani iki tane en az zımparanız olması gerekiyor. sekiz yüz, bin iki yüz, bin, bin iki yüz, bin, bin beş yüz veya binlik, iki binlik gibi ince sulu zımpara kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çeşitli markalarda cilalar bulunmaktadır arkadaşlar. Zımpara işlemi bittikten sonra artık cilalama işlemine geçiyoruz. Cilalamayı da çeşitli markalarda böyle cilalar bulunuyor arkadaşlar. Polisaj cilası diye de geçer. Daha sonra bunları isterseniz böyle bir polisaj keçesi var mini. Bunlarla veya evinizde bulunan kadife niteliğinde böyle yumuşak bezler varsa bunları da kullanabilirsiniz. Ben daha çok bunları kullanıyorum. Elinize bir kumpas olması gerekmektedir. Ya dijital kumpas ya mekanik kumpas. Mutlaka bunlardan birisi olursa daha sağlıklı bir çalışma olur. Bundan sonraki videolarımızda da arkadaşlar tesbih yapımı hangi aşamalardan geçtiğini sırasıyla görmüş olacağız. Teşekkür ediyorum.